Damga filminde Doktor Alyanak'tan tanıştık. Doktor Alyanak da talimhanede diş doktoru. O da yönetmenlik hevesinde. Ona yönetmen olacak. Ondan konuşuyoruz. Bu sefer ondan bir iş beraberliği biz. Taşlardan, elmaslardan, pırlantalardan falan herhalde geldik Yakut filme. Beraberce karar verdik Yakut film diye kurduk. Başlarda zaten bir pürüz de yoktu. Hep o yönetmen oluyordu. Benim öyle bir düşüncem de yoktu daha yani film yöneteceğim falan diye. Oradan yani sen yönetirsin, ben yönetirsin, yönetim gibi bir aramızda herhangi bir şey doktorla olmadı yani. Yani doktor sen bırak da bunu işte Ahmet çeksin, Mehmet çeksin öyle bir düşünce de olmadı katiyen. Doktor yönetecek. Ben de oynayabiliyorsam o filmlerde oynayacağım. İşte bu işlerde ondan sonrasını böyle beraberce götüreceğiz. Birbirimizden konuşarak yapıyorduk her şeyi zaten. Bir süre sonra ben de film yapmaya başladım. Ama onun yaptığı filmler özellikle en son Sokak Çocuğu'du sanıyorum ki çok kötü iş yaptı. Ben ona o zaman dedim ki sen idari işlerle uğraş. Yani muhasebesini tut ve filmlerin sinemalara dağıtımından ilgilen. Filmleri ben yapayım doktor, görüyorsun ki artık biraz senin yaptığın filmler firmanın zararına oluyor dedim. Onun üzerine ki o daha evvel Ermeni tiyatrolarında falan da oynuyordu. Çok kendisini yani kendi şeysi sanatçı duyguları içinde bir insandı. Kabul etmedi bunu. O zaman ayrılalım doktor dedim. Ortaklığı devam ettirmemiz söz konusu değildi. O müessesenin geleceği açısından, benim filmciliğim açısından o beraberliği götüremezdik. Yani iki kişi film yapıyoruz. Biri batırıyor, biri çıkarıyor. Nasıl gider o iş? Bir yerde o kesilmesi lazım ama kesilirken daha yumuşak, daha başka türlü ilişkiyi daha başka türlü konuşarak. Çünkü hiçbirimizi kırmamışız. Hiçbir şey geçmemiş aramızda o güne kadar. Ortak olaraktan. Ya şunu söyleyeyim. Ayrılırken biz hesap yapmadık. Hepimiz para çekiyorduk bunun içerisinden. Biz ayrılırken sen bu kadar para çektin, ben bu kadar para çektim lafını bile söylemedik birbirimize. Ayrıldık dedik, ayrıldık. Bitti.